Adalet Defteri'nden merhaba sevgili izleyenler. Bir programla daha karşınızdayız. Ee, bu hafta konumuz on Ekim katliamı, onuncu yılı on Ekim katliamının. Ee, yüz bir yurttaşımızı yitirdiğimiz bir katliamdı. Türkiye tarihinin aslında en fazla kaybının verildiği, hepimizin de hafızasında derin yara bırakan bir e, saldırıydı. Sadece saldırı değildi bu yara, aynı zamanda akabinde olanlardı. Hem ilk aşamada polisin gaz müdahalesi, daha sonrasında açılan davalar ve en sonunda da gelen cezasızlık noktası. Ee, bu saldırıda en büyük kayıpları verenlerden bir tanesi de Emek Partisi'ydi. Bugünkü konuğum EmekPartisi İstanbul İl e, Başkanı Sema Barbaros. Hoş geldin yayınımıza Sema.
Hoş bulduk.
Ee, yani biraz en başından başlayacağım. Şimdi on Ekim dosyasını biz daha önce de işledik ve hep de hukuki bir noktadan, işte insanlığa karşı suç noktasından, cezasızlık noktasından ele aldık dava ilerledikçe. Ee, ama biraz insani noktadan, hani bunun yarattığı kayıplardan da aslında e, biraz dokunmak istiyoruz dosyaya. Biraz böyle on yıl öncesine giderek en baştan belki başlamak istiyorum. İşte bir barış mitingiydi on Ekim. Hani sen nasıl hatırlıyorsun o tarihi, onun öncesini ve sonra akabinde yaşananları?
Ee, senin de söylediğin gibi bir barış çağrısıyla yapıldı miting ve iki bin on beş yılında sonuçta yüzlerce insanın bir araya geldiği ve hemen ardından aslında bugün yaşadığımız tarihe de pek çok şifre verecek bir patlama gerçekleşti. Özellikle herhalde ülkemizde son on yılın önemli tartışmalarına ilişkin dava süreci boyunca hem patlama hem patlamada taleplere ilişkin, patlamaya ilişkin bütün taleplerin ortaya çıktığı o tarihten bu tarihe geldiğimizde içinden geçtiğimiz sürece dair çok fazla hem hukuksal olarak hem Türkiye demokrasi tarihi açısından pek çok şeyi konuşabiliriz. Ama belki biraz da üzerinde düşünmemiz gereken şey, hani bir on yıl var, bir patlama var. İnsanlar öldü. Bu patlamada yüz bir insan hayatını kaybetti. Ardından Türkiye'de pek çok felaket yaşandı. O fela, on Ekim Ankara Gar katliamının hemen ardından sonuçta bir sürü insanın hayatı çok ciddi anlamda etkilendi. Hem kayıpların aileleri hem kayıpların kendi hayatlarına ilişkin ortaya koyulan, ortaya dökülen, onların yaşamlarına ilişkin, barış mücadelelerine ilişkin aldıkları tutumlar, hem sonra ailelerin yaşadığı ve bugüne kadar aslında hiç bitmemiş bir yaradan bahsediyoruz. Öyle kapanacak bir yara, yara da değil aslında. Ee, ama bu toplamda Ankara'da yaşanan şey Bir barış talebi ve bu talebe ilişkin, bu kadar hani insani bir talebe ilişkin, sonuçta Orta Doğu, Türkiye yıllardır barışa hasret bir ülke ve Orta Doğu coğrafi olarak ve barış da herhalde binlerce, milyonlarca insanın talebi. Bu talebin dillendirildiği bir mitingde böyle bir patlama olması, pek çok genç, pek çok çocuk, pek çok insanın hayatını kaybetmesi ve bugüne geldiğimiz yer noktada da aslında bu kapanmayacak yaraların insan hayatını nasıl etkilediğine dair insan hep sorgulamak istiyor açıkçası. Çünkü Türkiye'de bunun üzerine çokça felaket yaşadık. Yaşamaya devam ediyoruz.
Aslında senin söylediğin şey bende de şunu hatırla, şunun farkına varmamı sağladı. Aslında bu on yıllık süreç, yani o zaman bir barış sürecinin bitimiydi. Hani onun üzerine aslında ortaya çıkan bir miting çağrısıydı. Onun ardından gelişen olayların üzerine ortaya çıkan bir miting çağrısıydı. Şu an yine bu süreçteyiz. Buna gelmek istiyorum aslında sonradan ama biraz da hani e, o gün nasıldı diye de bir tekrar sormak istiyorum. Çünkü mesela ben o gün hatırlıyorum, hani şeydi, ben de gitmeyi düşünüyordum. Sonrasında işte işi ayarlayamadım. Hafta sonu nöbetçiydim vesaire. Dedim ben zorlama gerek yok hani kal diye ve şeyi hatırlıyorum, hani şok olduğumuzu hatırlıyorum. Hani ki iki bin on beş bizim çok fazla e, acı yaşadığımız, çok fazla saldırı yaşadığımız bir yıldı. Hani işte altı Haziran, işte e, Suruç katliamı ve ardından bu süreç aslında, ardından on Ekim oldu. Ama hani olayın e, meydana gelişi ve sonrasında, yani sonrasında derken de işte bir iki saat içerisinde olanlar gerçekten de e, hepimizi dehşete düşürdü. Türkiye'de hani katliamlar tarihini bilen, umursayan, dikkate alan, hani bununla yüzleşen insanlar olarak bile böyle bir etki yarattı. Sen nasıl hatırlıyorsun?
Aslına bakarsan e, Türkiye açısından böyle Diyarbakır mitinginde bir bomba şeyiyle, hemen ardından Surucu'da anlayamamışken, yani bir türlü hani onu yaşadıklarımızı, orada kaybettiklerimizi daha yeni yeni ne oluyor, nasıl oluyor, yani bu ülke artık o zaman gerçekten ciddi bir saldırının altında ve sürekli olarak hem sınırda patlamalar hem Türkiye içerisinde mitinglerde, yani en demokratik taleplerinizi dillendirdiğiniz alanlarda yaşanan katliamlar ve hemen ardından on Ekim saldırısı ve Ankara Gar katliamı. Herkesin zaten ne oluyor ve nasıl oluyor diye anlayamadığı ve Türkiye siyasi tarihi açısından da çok ciddi bir yüz bir kişi, bu kadar kalabalık bir katliam şeyi, bu kadar insanın ölmesi. Benim hatırladığım şey, yani sonuçta emek ve demokrasi güçlerinin, yani sendikaların, meslek örgütlerinin çağrısıyla Ankara'da yapılan yapılacak miting ve senin söylediğin gibi bir süreç vardı ve o sürecin hemen ardından yeniden bir barış talebinin dillendirilmesi ve aslında Türkiye'de Kürt halkının özgürlük mücadelesinin, barış taleplerinin, bunun sahiplenilmesinin, Türk ve Kürt halklarının kardeşliğine ilişkin yapılacak vurgunun meslek örgütleri, emek örgütleri tarafından yeniden söyleniyor olmasının coşkusunu hatırlıyorum. Bunu önemsemişti bütün kurumlar. Biz de bunu önemsemiştik ve İstanbul'da dahil olmak üzere Türkiye'nin pek çok yerinden insanların bu talep için gitmesine dair ciddi çalışmalar yürütüp hemen ardından da Ankara'da yaşanılan ve sabah erken saatlerde aldığımız haberle ne oluyor, nasıl oluyor? Yani ben şunu hatırlıyorum, sonuçta biz bu şeyi yaptıktan sonra gönderdiğimiz araçlar oradakilere ulaşırken insanların seslerini, ne yapacaklarına dair çığlıklarını, evet Ankara'da değildim ben o gün ama Ankara'dakilerin aramalarını, ne oluyor, nasıl oluyor, yaralılar var, ölenler var, tam olarak böyle bir kaos halinin ortaya çıktığı bir tabloydu. Aslında o kaos halinin kendisi Türkiye siyasetinin, yani iktidarın da alın size kaos diye aslında önümüze bıraktığı bir tabloydu ve işte o kaos o günden bugüne, aslında bugün yeniden bir barış sürecinden bahsediyoruz. Ve on yıllık bir süreçte dile kolay. Sonuçta pek çok insanın hayatı çok ciddi anlamda değişti. Yani yerle bir oldu. Ailelerin hayatları yerle bir oldu. Barış için gönderdikleri çocuklarının cesetleriyle karşılaşmak, onların e, bu kadar basit hani demokratik talebin dillendirildiği bir yerden e, böyle bir şeyle karşılaşacaklarını hiç kimse tahmin etmiyordu açıkçası ve e, üstüne üstlük on yıl boyunca adalet yürüyüşü boyunca, yani bu e, davaya sürekli bir adalet e, istemek, yani daha acını yaşayamamışken, kendine dair bir tartışma yapamamışken, kaybettiğin insanların yasını tut- tutamazken sen on yıl boyunca bir davanın peşinden sürükle, sürüklenmek durumunda kalıyorsun. E, o açıdan e, o katliamdan herhalde o günden bugüne ciddi bir tarifsiz bir acı kaldı diyebilirim e, pek çok insanın hayatında. E, sadece şey açısından da değil, yakınlıklar, akrabalıklar, yoldaşlıklar açısından değil. Türkiye'de herhalde her insanın kafasında evet bu memlekette böyle bir katliam yapılabilir. Devlet buna göz yumabilir, yumar yani. Devlet burada hiçbir önlem almayabilir e, diye bir tarih başladı aslında. Yani hatırlarsanız hemen ardından yapılan pek çok eyleme, mitinge herkes kaygıyla yaklaştı. Yani birileri hadi evet gidelim yine de hani burada ısrar etmeliyiz diye düşündü ama bazıları da olabilir, her şey olabilir. Mesela e, bu mitinglerin hemen ardından sıkıntısız, yani herhangi bir patlama, herhangi bir şey, herhangi bir şiddetle karşılaşılmayan mitingleri E, bitmesini bekledik. Yani mitinglerin sürekli olarak e, tamamlanmasını, bir sıkıntı çıkmamasını bekledik ve bu milyonlarca insan için böyleydi. Sadece o eyleme katılan sadece kurumlar açısından değil, e, Türkiye'deki halklar açısından da böyleydi. Yani bir miting var, orada herhangi bir şey olabilir mi? Bir şey gelir mi?
Sadece miting dediği ben şey hatırlıyorum. Yani bir yandan şöyle düşünüyorum. Şimdi Erdoğan da hemen ardından yaptığı bir açıklama var. dört yüz millet, milletvekilini verin bitsin bu iş diye.
Evet.
Hani herhalde en çok unutulmayacak sözlerden bir tanesi buydu. Ama bu sadece mesela orada çıkan e, mesaj diyeyim, topluma verilen mesaj sadece siyaset yapan, ülkeye dair bir şey söylemek isteyen ya da bu kaygısı olan insanlar gibi için değildi sanki. Çünkü ben şey hatırlıyorum, sürekli Facebook'tan, WhatsApp'tan mesaj geliyordu. İşte Amerikan konsolosluğunda tanıdığı olan bir kişi söyledi.
Evet.
İşte şu bölgeye girmeyin, IŞİD eylem yapacak. Hani büyük bir mesajdı aslında on Ekim.
Aynen. Aslında tabii ki sadece e, siyaset yapan kurumlara verilmiş bir mesaj değildi. Hatta tersi, siyaset kurum e, siyaset yapan kurumlara bir mesaj veriyor ama as, asıl olarak sonuçta Türkiye'de halka bir mesaj veriyor. Yani e, bunu verin, dört yüz milletvekili bu kaostan kurtulun. Ya da bugün de aynı şeyle karşı karşıyayız. Yani ben iktidarım e, ve sen sonuçta hiçbir şekilde hiçbir yerde muhalefet yapamazsın. Son operasyonlar, yaşananlar, bütün bunlara baktığımızda sadece örgütlü insanlar bu hayatta tutuklanmıyor ya da operasyonla gözaltına alınmıyor ya da hayatları değişmiyor ya da işten atılmıyorlar.
Hı hı.
Aslında tersi bir tablo var. Evet, siyaset yapanlara yönelik bir saldırı gibi gösterip ama daha geniş bir çevreyi işin içine dahil ettiğinde aslında ülkede ya bu kaos bitsin, yani bu kadar zorlukla uğraşıyoruz, bu kaos bitsin, insanlar ölmesin, ee, hani biz mücadele edelimden çok tersi, yani bu kaosu e, ortaya çıkaranların sonuçta kendi istediklerini kendi istedikleri şekilde e, dizayn ettikleri bir süreçle karşı karşıyayız ve e, önümüzdeki dönem açısından da daha zor olacak bir dönemden bahsediyoruz biz.
Hı hı.
Yani sonuçta yargının tek adamın eline geçtiği, devletin bütün güçlerinin, bütün kurumların tek adamın eline geçtiği ve önümüzdeki dönem açısından da en ufak bir hak talebinde. Yani sen bunu hak talep edemezsin.
Hı hı.
İşte davalar izliyoruz hep birlikte, değil mi? Türkiye'de pek çok insanın dava açılıyor, tutuklanıyor.
Hı hı.
Ve davaları izlerken artık şöyle izliyoruz. Yargı karar vermiştir. Yani o davada avukatın savunması, savcının şeyi, ne söylediği, hakimin ne dediği, e, yargılanan insanın ne kadar masum olduğu gibi bir tartışma yapmıyoruz. Bu kararlar zaten verilmiştir.
Hı hı.
Aslında bir oyunun içerisindeyiz diye tartışıyoruz ve Türkiye'de on Ekim e, katliamının hemen ardından yaşanan on yıllık süreçte bize aslında bunu e, bunu e, gösterdi. Ve bütün yargılama sürecinde, yani sonuçta bu ülke pek çok katliam, Maraş katliamı, Sivas katliamı gördü ve e, şu artık yani bu katliamlar oluyor, insanlar yargılanmıyorlar. E, devletin hiçbir güvenlik gücüne ya da devletin hiçbir kurum temsilcisine ilişkin bir şey çıkmıyor o davalardan ve bir süre sonra zaman aşımı denilen bir şeyle bu davalar kapatılıyor. Peki insanlar, onların hayatları, onların yaşadıkları, onların kaybettikleri, onların her gün yeniden yeniden sonuçta hatırladıkları, bunlar hep yokmuş gibi sayılıyor. O açıdan Türkiye'de sonuçta siyaset dediğimiz şeyin kendisi tam da böyle dizayn ediliyor. Yani insanların hayatları değişiyor ama iktidar her zaman kendisi için ve kendi bekasının devamı için bunların üstünü örtüyor. on Ekim katliamı da tam böyle bir şey aslında. Onun için önümüzdeki on yılın şifresini veriyordu iki bin on beş yılında. Ee, ve Ankara Gar katliamı açısından da sonuçta ne oldu mesela? Ee, sonra şu, şunları öğrendik biz değil mi Ankara e, katliamının hemen ardından? Aslında devlet bunu görmüş. Yani devlet tabii ki elinde pek çok bilgi var, istihbarat bilgisi var.
Bilgi var.
Sonra dosyalar kaybedildi bütün bu süreçte. Sonra yargılanan insanlara ilişkin çeşitli görev değişiklikleri yapıldı. Ee, hemen ardından bütün bu bilgilerin e, ulaşılmamasına ilişkin çeşitli şeyler e, ortaya çıktı. Ve e, bütün bu şeyde firari isimler çıktı. İsmi tespit edilip sonra yurt dışına gidenler çıktı.
Konya'da şey tedavi olan vardı şey firariler arasında.
Tabii ki yani devletin kurumunda güya firari ama devletin kurumunda e, tedavi görüyor.
Hı hı. Hı hı.
Senin de söylediğin gibi. E, ya da işte diyelim ki bütün bu e, yakalananlar işte birkaç sanıkla sanki e, yönetici değil üyeymiş şeyle az cezalar aldılar bütün bunlar. E, aslında devlet kurumlarının içerisinde o görevde olanlar, yani emniyetinden istihbaratına sonuçta bütün açık ortaya çıktı ama buna rağmen yargılanmalarına ilişkin çok düşük cezalar alındı. E, ve sonra ne oldu? on Ekim davası sonuçta tamam böyle tamamlandı denildi ve insanlar mücadele etmeye devam ediyor hala. Yani zaten hani devlet burada katliamda e, hayatını kaybedenlerin yakınlarına ilişkin ya da e, onların yaşadıklarına ilişkin hiçbir zaman kendiyle ilgili bir sorgulama içine girmedi. Zaten hani girmesini beklemek de çok mümkün değil. Sonuçta kendi bekasının devamı için bugün işte o zaman IŞİD şeylerine ilişkin yaptığı açıklamalar, IŞİD'in herhalde işte hücre evlerinden tutalım da bütün e, hani ortaya çıkan örgütlenme şeylerine ilişkin, yani vatandaşın bildiğini devletin bilmemesi mümkün mü?
Hı hı. Ki zaten hani bildiğini de öğrendik. Benim için mesela o dosyada en çarpıcı olanlardan bir tanesi Suruç dosyasıyla bağlantısıydı. Yani iki aylık bir süreç var arada. Hani Ee, şey hatırlıyorum, dönemin başbakanı Abdullah Gül.
Hı hı.
Abdullah Gül diyorum, özür dilerim, Ab- Ahmet Davutoğlu e, IŞİD'liler için şey demişti.
Şeyde e, Ah, Ahmet Davutoğlu, evet.
Kendilerini patlatmadan hani e, intihar saldırganları yakalayamayız eylem yapmadan.
Hı hı.
E, iki aydır ellerindeydi mesela, bir iki ay, üç, iki aylık bir süre için ellerindeydi ve buna dair bir eyleme de geçmedi. Ya burada bir şey de...
Ayrıca Ahmet Davutoğlu yargılanmadığı gibi tersi pek çok göreve getirildi.
Evet.
Ee, yani bütün bu açıklamaları yaparken aslına bakarsanız sonuçta ciddi bir kin, ciddi bir düşmanlıkla aslında yapılmış açıklamalar oluyor bunlar. Eğer patlamayı yapan, patla e, Ankara katliamını IŞİD'in sorumluluğunda görüyorsanız bir e, başbakan böyle şey yapamaz, açıklama yapamaz.
Hı hı. Bana çarpıcı gelen noktalardan bir tanesi de şu aslında. Biraz ondan sormak istiyorum da. Ee, şimdi Dink davasına da benzerini yaşamıştık. Ankara Garı'nda da bunlar insanların hafızasına yer eden olaylar. Ve yani bugün herhalde sokaktan birisini çeksek ve Ankara Garı katliamını sorsak hani işte IŞİD geldi öldürdü diye söyler ama işte burada biz konuşuyoruz hani biraz daha hani sen yakınlık üzerinden, hani ben gazeteci, gazetecilik üzerinden dosyayı biliyoruz. Hani buradaki e, usulsüzlükleri özellikle gözden çıkartmaları, üstünü kapatmaları biraz böyle tartışıyoruz. Yani buradaki faili bir devlet nezdinde de iktidar nezdinde de tartışıyoruz. Ve e, nihayetinde bu davada insanlığa karşı suç yok kararının verilmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu faili kabul etmemesi e, devletin. Bu nasıl bir etki yaratıyor mücadele edenler açısından? Yani bu e, hatırayı diyeyim, hani bu hafızayı, özür dilerim, işte bu, bu katliam hafızalarından hafızasına bir tanesi daha eklendi. Ya evet IŞİD geldi, e, patlattı, saldırdı ve bu kadar insanı öldürdü ile sınırlı kalması. Çünkü bu bir yüzleşme sorunu da aynı zamanda. E, bu saldırıdan zarar görenler, bunun yakınları, yoldaşları, aileleri açısından nasıl bir etki yaratıyor? Çünkü hani evet bir mücadele devam ediyor. Hala daha devam ediyor. Adalet mücadelesi, talep de devam ediyor ama bir yandan da sürekli e, bu duvarla, bu unutulma, unutturma daha doğrusu duvarıyla karşı karşıya olma hali var.
Yani adalet e, kavramının zaten içinin boşaltıldığı bir e, ülkedeyiz biz son yirmi yıldır neredeyse.
Hı hı.
E, yani adalete ilişkin insanların artık güveninin zaten gün geçtikçe daha daha azaldığı bir e, süreçteyiz. Yani nedir o adalet kavramının kendisi diye sorduğunuzda sonuçta insanlar e, katlediliyorlar bu ülkede. Bunun bir cezası yok ve e, ya da sokakta insanlar, sonuçta kadınlar katlediliyor. Bunun bir şeyi yok, bir karşılığı yok. E, ya da işte diyelim ki çeşitli Süreçlerde insanlar işte çeşitli yolsuzluk mevzularına ilişkin bile pek çok şey açığa çıkıyor. Bunun bir karşılığı yok. İşte ayakkabı kutuları gördük. Bunun bir karşılığı yok. Şimdi bütün bu toplam tabloda zaten artık adalet ve adalete ilişkin inancın, yani bu ülkenin saray düzeninin hani toplam olarak ülkedeki insanlara bir adaletli yaklaşmasına ilişkin artık aslına bakarsanız sadece A K P'li olmayanların değil, onların da artık inancının azaldığını düşünüyorum ben.
Hı hı.
Aileler açısından da dile kolay, sonuçta on yıl boyunca bir adalet arayışının içerisindesiniz. Yani bu böyle on diyoruz biz ama bunlar günler, saatler, insanlar kendileriyle baş başa kalıyorlar, sorguluyorlar, yoruluyorlar, geri ayağa kalkıyorlar, yeniden hareket ediyorlar.
Hı hı.
Yani bu sonuçta insan ömrü açısından çok ciddi bir şey, on yıl.
Evet.
Az değil ve Türkiye'de bir sürü de olumsuz da şey var. Yani Sivas katliamı, Maraş katliamı.
Hı hı.
Yani bütün bunlarda da sonuçta fail olarak hiçbir zaman kendini görmemiş bir devletten bahsediyoruz. Ve doğal olarak bütün bu süreçte adalet ve adalet arayışına ilişkin şeyin gün geçtikçe azaldığı, insanların buna dair hani inancının azaldığı bir süreç var. Ama buna rağmen işte o acının kendisi, o kaybın kendisi insanlara yeniden yeniden ayağa kalkma ve yeniden yeniden onunla uğraşma gibi bir şeyi de gerek getiriyor. Çünkü şunun farkında bence en azından uzun yıllar adalet mücadelesi verenler, bugün onlar o adalet mücadelesini vermezse yarın çok daha büyükleri yaşanabilir. Yani bugün çok daha büyük şeyler yaşamamamızın en önemli şeyi mücadele eden insanlar. Yani biz her ne kadar tabii ki çok
Bu aynı zamanda çok büyük bir sorumluluk ama hani hani hem mağdur olup, yani mağduru olup hem etkilenen olup hem de bu sorumluluğu taşımak büyük büyük aslında.
Tabii ki çünkü sonuçta şöyle bir e, gerçeklik var. Bütün bu adalet e, yürüyüşü boyunca sizin e, bu şeyde, yani bu yolda yürürken yaşadıklarınız ve yaşadıklarınıza ilişkin her şeyin üzerini kapatan ve hiçbir şeyde size kolaylık sağlamayan bir iktidara karşı siz mücadele ediyorsunuz ve onun mekanizmalarına başvurarak mücadele etmekte durumunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
O açıdan elbette kolay değil ama şunu da gördük bugüne kadar, işte Berkin Elvanlardan tutalım da işte Sivas katliamı, on Ekim, pek çok yani e, faili meçhul, Cumartesi annelerinden Barış annelerine, yani pek çok mücadele ve mücadele dinamikleri kendisi sonuçta başka e, şeylere, e, ne derler, adalet arayanlara e, ciddi bir yol ışığı e, oluyor ve biraz birbirlerini de tutunarak e, devam ediyorlar.
Hı hı.
Şimdi önümüzdeki şey açısından da, yani süreç açısından da Ankara katliamı e, o tarihten itibaren on yıllık süreç boyunca da aslında Türkiye'de Bugün geldiğimiz barış tartışmaları açısından da Türkiye'de hani sokakta olmadan, sokakta mücadele etmeden hani bazı şeylerin kazanılmayacağına ilişkin bir şeyi, bir dinamiği bence ortaya koydu. Koyuyor, koymaya devam ediyor sonuçta. Ve şu an hala insanlar adalet arayışına devam ediyorlar. İşte sadece şey de değil, yani böyle katliamlar da değil. Aynı zamanda işte iş cinayetleri açısından ya da işte diyelim ki e, tren faciası açısından, yani her şeye dair insanların mücadele etmesi gerekiyor.
Evet.
Yan yana gelmesi gerekiyor. Bu gerçekten senin söylediğin gibi kolay bir şey değil, yorucu bir şey. Ee, biz de sonuçta on Ekim'de kaybettiğimiz yoldaşlarımızın, on Ekim'de kaybedilenlerin aileleriyle sonuçta yan yana geliyoruz. Onların bazılarının çocukları oldu, büyüdü, bazılarının işte aileleri sonuçta başka bir yaşam mücadelesi ve şey veriyor. Bütün bu şeylerde, süreçlerde herhalde en önemli ve en çok bekledikleri şey dayanışma. Onu göz ardı etmemek gerekiyor. Bazen e, hayatın akışı, yani bütün bu zorluklar, bu kadar baskı, bu kadar şiddetin olduğu yerlerde biraz oraları e, ne derler, es geçebiliyoruz ya da sadece yıl dönümlerinde e, hatırlayabiliyoruz ama aslında onların mücadeleleri her gün devam ediyor.
Evet.
Yani bu illa sokakta bir eylem şeyi değil, hali değil. Evde de devam ediyor, kendileriyle baş etmeye çalışıyorlar, kendilerinin ortaya koydukları hayat şeyine dair mücadele etmeye çalışıyorlar. Devlete karşı mücadele etmeye çalışıyorlar, devletten e, sonuçta yargıya ilişkin sözlerini söylemeye çalışıyorlar. O açıdan e, zorlu bir süreç ama mücadele birbirini öğretiyor diyebiliriz.
Son şeyi sormak istiyorum. Hani kapatmadan evvel biraz daha bugünkü sürece dair. Çünkü senin bahsettiğin gibi hani bugünün adımları orada atıldı. Yani diyeyim zemine burada oluşturdu. O zaman pozitif bir barış süreci vardı. Hani e, özgürlükler anlamında konuşuyorum. Ve böyle sonuçlandı. Bugün de negatif bir barış süreci olarak adlandırdığımız bir e, sürecin içerisindeyiz ve birikmeyle geldi. on yıllık başımıza gelenlerin birikmesiyle bir araya geldi. E, nihayetinde hani dünya örneklerine de baktığımızda, buradaki taleplere de baktığımızda hani bu sürece dair bir yüzleşmeden, bir adalet vurgusundan her zaman bahsediyoruz. Ee, bence herhalde on Ekim katliamı da bunun önemli adımlarından, köşe taşlarından bir tanesi. Ee, şimdiki sürecin e, selahiyeti açısından diyeyim, hani gerçek barışın, hani onurlu barışın, pozitif bir barışın e, erişilebilir hale gelmesi açısından on Ekim Ankara Garı katliamıyla nasıl bir yüzleşme gerekiyor? Ee, ne gibi adımlar atılması gerekiyor? Son olarak bunu sorayım.
Elif, herhalde en önemli şeyin şu olduğunu düşünüyorum. Bütün katliamlarda devletin sorumluluğunun üstü örtülüyor. Bir kere herhalde bir barış şeyinden bahsediyorsak, sürecinden bahsediyorsak en önemli şeylerden bir tanesi bu katliamlarda, faili meçhullerde, işte gözaltıda, şiddette, yani hepsinde devletin sorumluluğunun bir kere üstünün örtülmemesi gerektiğini düşünüyorum. İkinci yanı, sonuçta bütün bu barış sürecine ilişkin ortaya koyulan tabloda en önemli şey burada bir yüzleşme. Yani bu süreçte insanlık suçu sayılan, yani on Ekim bir insanlık suçudur gerçekten. Bunu yok sayamazlar ve bunu her yok saydıklarında, her devleti korumaya dair adım atıldığında, her kamu görevlilerini korumaya yönelik adım atıldığında bu bir suç olmaktan çıkmıyor. Bu suçu daha fazla söylemeye ısrar etmeliyiz. Ben barış sürecine ilişkin toplam süreci zaten herhalde Türkiye açısından kimsenin böyle çok büyük komisyonlar, hani oralardan büyük sonuçlar beklemeyeceği de aşikar. Yani öyle bir tablo da yok zaten. Çünkü sonuçta ortaya çıkan barış sürecinin kendisinin asıl dinamiği Türkiye'de yaşayan Türk ve Kürt halkı hı hı. ve Kürt, Kürt halkının talepleri ve buna gerçekten sahip çıkacak bir Türk halkı, barışı talep edecek, barış için sonuçta ortak hareket edecek bir Türk halkı bu sonuçta bu süreçte ve barışın garantisinin de bu olduğunu düşünüyorum. Yani buna dair sonuçta yürüdüğümüz yolda ne kadar çok insanın bu barış talebine eşit, adil, birlikte yaşam ya da birlikte sonuçta ortaya çıkan şeye dair Kürt halkının taleplerini de sahiplenecek bir tablo ortaya çıkabilirse, yan yana durulabilirse bu sürecin garantisi o olacakmış gibi geliyor bana. Çünkü Ee, onun aksi e, her zaman sonuçta hem Orta Doğu'daki dengeler, hem Türkiye'deki dengeler, hem iktidarın kendi bekası asıl olarak önemli olduğu için, saray düzenini devam ettirme olduğu için e, bunun hani garantiye alınmasının tek dinamiği e, Türkiye'deki Türk ve Kürt emekçiler diye düşünüyorum. E, Ve ne kadar sonuçta bu katliamlar aydınlatılabilirse, ne kadar faili meçhullere ilişkin, e, barış süreçlerinde kaybedilenlere ilişkin ortaya koyulan bütün bu tabloda sorumluluğun devlete ait olduğunu ve bütün bu süreçte bu insanlık suçu işleyenlerin ya da insanlık suçu olarak ortaya koyulan davalara ilişkin bir aydınlatmaya dönebilirse herhalde o kadar yüzleşebiliriz ve o kadar gerçek bir barışı inşa edebiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim e, katkıların için de.
onuncu yılında bizim konumuz olduğun için.
Teşekkür ederim ben de.
Sevgili izleyenler, on Ekim Ankara Garı katliamının onuncu yılında buradaydık. Bunu konuştuk aslında. Ve bu noktadaki adalet talebi de, barış talebi de, bir yüzleşme talebi de sürecek. Biraz bunlara değindik. Önümüzdeki hafta başka bir dosyayla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.